Evet arkadaşlar, dedik ki Bohr atom modeli ile ilgili öne sürdüğü görüşler vardı. İşte elektron enerjisinin hesaplanması, hidrojen atomunun ışımasıyla alakalı enerji ışımalarının enerjinin hesabı, ışıma enerjinin hesabı ve hani tek elektronları açıklamıştı. Çok elektronları açıklayamıyordu. Onlarla ilgili, onları çok atomlara uyarladığımızda nasıl oluyor? Onlarla ilgili birkaç örnek çözelim. Şimdi dedik ki ilk başta elektron enerjisinin hesaplanmasında şu vardı. İlk başta bunu hatırlayalım. Eksi 13.6 bölü n kare demiştik ve n'i işte dedik 1, 2, 3, 4 gibi herhangi bir enerji düzeyini gösteriyor dedik. Yerine yazıyorduk ve diğerlerini bulduk. Çekirdeğe yakın olan, yani en düşük enerji düzeyinde işte 1 olduğu durumdakini açıkladık ve bu şurada bu formül elektrovolt cinsinden Joule'e de çevirebiliriz dedik. N1 olduğunda bakın E1'i ne olarak açıklamıştık? Eksi 13.6 elektrovolt olarak açıkladık. Sonsuzsa eğer, sonsuza gidiyorsa N, bu durumda bakın 1 bölü sonsuz 0 olacağı için 0 oluyordu ve enerjisini arttırıyordu. Şimdi o yüzden hani bunun üzerinde durmuyorum. Deminler açıkladık. Sadece şunu bilmemiz gerekiyor. Enerji düzeyinden uzaklaştıkça bunun potansiyel enerjisinde bir enerji artışı olduğunu görüyoruz bu düzeyde. Bunu gördük. Elektron enerjisiyle alakalı. Şimdi hidrojen atomundaki enerji ışımaları hesabını görelim. Enerji ışımaları hesabında ne var? Şimdi Rydberg'in bir hidrojen için yaptığı, dalga boylarının hesabı için yaptığı bir formül vardı. Onu açıklamıştık. Şimdi bu Rydberg eşitliğinin daha da genişleterek bakın şöyle bir formül öne sürülüyor. Burada Rydberg sabiti yerine herhangi bir A sabiti geliyor ve enerji düzeyleri için bu kullanılıyor. N1'i ne olarak gösteriyoruz? Düşük enerji düzeyi diyorum. Neye göre düşük onu açıklayacağım şimdi. Bu düşük enerji düzeyi olurken N2 yüksek enerji düzeyi oluyor. Şimdi şöyle, eğer ki ne olabilirdi? İşte 2 ile mesela 3 arasında geçtiğinde ışıma, hani onun dalga boyu sorulabilirdi. 2 ile 3. O zaman 2 düşük, 3 yüksek oluyor. Şimdi bizim bir de diğer bağıntılarımızı hesaplayarak yeni bir bağıntı ortaya çıkartmaya çalışalım. Yani enerjinin hesabı. Şimdi bizden neyi sorabilir? Hidrojen atomundan mesela çoğaltacağız. Hidrojen atomunu baz alalım. Nedir hidrojen atomu? Dalga boyunu hesapladım. Ben bunu enerjisini hesaplayabilirim. Ya da frekansını hesaplayabilirim. Şimdi onları görelim ama bildiğimiz birkaç formül vardı. Ne vardı? Planck'ın öne sürdüğü enerjinin değişiminden şu formülü biliyoruz. H çarpı nu.
Planck sabitiydi, enerji ve frekans olduğunu açıklamıştık bunları. Sonra şundan Einstein hani bir fotonlardan öne sürdüğünde bir de ışık hızıyla ilgili tanım da öne sürüldü. Aslında şunu şöyle 2.99 çarpı 10 üzeri 8 olarak tanımlandı metre bölü saniye. Oysa bunu yaklaşık olarak biz 3 çarpı 10 üzeri 8 olarak da alabiliriz. Yani hız eşittir. Ne oldu? Hız eşittir h çarpı, aslında hızı şöyle tanımlayacağız. Yani dalga boyu çarpı frekans olarak da almış olacağız. Yani şöyle düşündüğümüzde bunu birim zamanda sanki alınan yolmuş gibi düşüneceğiz ve ona göre dikkat ederek hesaplamalarımızı yapacağız. O yüzden bunlar önemli. Hız, biliyoruz ki şimdi dalga boyu alınan yol gibi düşüneceksiniz ve birim zamanda alacağımız yol da hızı verecek. Yani nedir bunun birimi? Metre. Frekansın birimi nedir? 1 bölü saniye. Bunun birimi ne olmak zorunda? Metre bölü saniye. Gerçekten de bunu sağladı. Yani şu da çok önemli. Biz işlemleri yaparken neyi kontrol etmemiz gerekiyor? Birimleri. Ne olarak verildiyse o çok önemli. Şimdi burada enerjiyi verdik. Enerjinin birimi nedir? İşte joule olarak tanımladık enerjiyi. Aslında bunu joule olarak gösterdik. Ama şunu gösterirken nedir? 1 bölü saniye. O zaman geriye sabitin birimi ne olmak zorunda? Joule çarpı saniye olmak zorunda. Neden? Buradaki saniye ile buradaki saniye birbirini götürecek ve geriye sadece joule kalacak. Ya da burada da aynı şekilde herhangi bir dalga boyu işte nedir? Metre, nanometre olabilir. Bunu işlemleri yaparken çevireceğiz, göstereceğiz nasıl olduğunu. Ya da bunu açıklarken işte frekansı 1 bölü saniye olarak biliyoruz. Hertz olarak da geçebilir. Bunda karşılaşırsanız şaşırmayın. Hertz ya da bu nedir hertz? Yani frekansın birimi 1 bölü saniye. Frekans birimi. Bu frekans birimidir. Örneklerde hep karşımıza çıkacağı için hep söylüyorum. O yüzden dikkat edelim. Şimdi bunları kullanarak hepsini içine alacak enerjiyi de bulacak. Şimdi H yerine ya da lambda yerine ne yazacağımızı kullanarak da işlemlerimizi yapalım. Şimdi Bohr bu eşitliği yayınlanan ve soğulan ışığın frekansını, yani dalga boyunu, eğer bir ışın yayınlanıyor, yayınlanan ya da bir ışın soğurulmuş da olabilir, absorplanmış da olabilir. Onun dalga boyunu hesaplamak için kullanılabiliyor. Yani sen nasıl olabiliyor? İşte çekirdekte nedir? Sonsuz bir enerji düzeyinden birinci enerji düzeyine gelmiş olabilir bu. Şimdi bunun için biliyorsunuz geldiğinde şöyle düşünün. Nu frekansı 3.289 çarpı 10 üzeri 15. Bakın bunları ezberlemeye gerek yok çünkü hiçbiri ezberlenemez. Belki sabitler, bazı hocalar sabitleri hani bilmeniz gerekebilir diyebilir ama çoğu örnekte de altta parantez içinde verilebilir bu örnekler. Kullanabileceğimiz örnekler. Bu frekans nu değerini şöyle vermiş Bohr. Yani sonsuz bir düzeyden birinci düzeye geldiğinde 1 bölü, yani bunu hidrojen için Rydberg eşitliğini N1'in karesi eksi 1 bölü N2'nin karesi olarak tanımlayabiliyoruz. Bakın frekans. 3.289 çarpı 10 üzeri 15 bölü çarpı parantez içinde enerji düzeyleri arasındaki fark. N1 düşük enerji, N2 ise yüksek enerji düzeyini gösteriyor. Bu nedir? Bu frekans. Bu ise gösterdiğimiz nedir? Açıklanan herhangi bir dalga boyunu bulmak içindi. Bunlara geçiş yapabiliriz tabii onlarla. Şimdi burada dedik ki biz bir, yani sonsuzdan, bunu hidrojen için yazdık Rydberg eşitliğinden. Sonsuz düzeyden hani birinci düzeye geldiğinde frekansı ne olacak? Ne olmasını bekleriz? Düşmesini bekleriz buraya geldiğinde. Neden? Çünkü enerjisi azalıyor. Hani sonsuz enerji düzeyinden, şöyle diyelim, enerji düzeyinden birinci enerji düzeyine geliyor. Neden yazıyorum? Şimdi şunu göstereceğim bakın. Şöyle oluyor. Sonsuz enerji düzeyinden birinci enerji düzeyine geldiğinde bakın şu olmuş oluyor. Şöyle kırmızı kalemle onu gösterelim. Sonsuzdan 1'e geldiğinde bakın frekans azalıyor. Neden? Çünkü enerji de azalıyor. O zaman ne oluyor? Dalga boyu artıyor. Yani bunları bilmemiz gerekiyor. Açıkladığımız olaylar. Yani genel olarak da hep önce konulardan da anlattığımız bunları bilmemiz gerekliydi. Demek ki sonsuz enerji düzeyi tarafından birinci enerji düzeyine geçerken aslında bu dediğimiz şu. Şunu açıklamaya çalışıyoruz bakın arkadaşlar. Şu çekirdek etrafında olan enerji düzeylerinden bahsediyoruz aslında. Hani sonsuza kadar gidenden şu birinci hal düzeyine kadar gelmesi durumundan bahsediyoruz. O zaman şurada koyalım bakalım frekansa ne oluyor? N1 düşük enerji olduğu için 1, bu ise sonsuz. Biliyoruz ki 1 bölü sonsuzun 0 olduğunu biliyoruz. Şuraya ben 0 yazıyorum. Dolayısıyla burası da 1 olacağı için frekans direkt neye eşit oluyor? 3.289 çarpı değil mi? Direkt şuna eşit olmuş oluyor. 3.289 çarpı 10 üzeri 15 ne olarak yazıyorum birimi? Saniye eksi 1 olarak da görebilirsiniz. Bu ne demektir saniye eksi 1 aslında? 1 bölü saniye demektir. Ya da hertz olarak da birimlerde görebilirsiniz. Yani frekansı bu şekilde bulmuş oluyoruz. 1 ile, yani birinci enerji düzeyi ile sonsuz enerji düzeyi arasındaki farkı.
Peki ben frekansını buldum, bir sorun yok. Hani bana sorabilir. 2 ile 3 arası olabilir. 3 ile 4'e geçtiğinde frekanslarda ne gibi değişim olabilir? Onları çok rahatlıkla bulabiliriz. Ama enerji dediğinde ne olabilir? Bakın enerji formülüm neydi? Delta eşittir H çarpı nu'ydu. H sabitim belli biliniyor. Nu'yu da bu formülden hesaplayıp delta E'ye geçiş yapabilirim. O zaman nasıl hesaplıyoruz? Bakın bunların hepsini birleştirerek yazalım. Şöyle yazacağız onu. Bu açıklamaları yaptıktan sonra birimlerle ilgili. Yani bunları formülde sınavlarda çıkar. Ama tabii ki hep bilmemiz gereken nedir? Genelde ışığın dalgalı ve tanecikli yapıda olduğunu biliyoruz. Ve dalga boyları ile ilgili.